Merhaba sevgili dostlar. Ee, şu an e, Göreme Açık Hava Müzesi'nin hemen yan tarafında bulunuyoruz. Ee, ben içeri girmeyeceğim. Çünkü daha önce gelmiştim. Burayı çok iyi biliyorum. Ee, o yüzden e, çekimi yedek muhabirimiz Rabia yapacak. Ve Şehadet ortaklığıyla e, tanıştırayım.
Cesaret de yönetecek.
Kendisi Şehadet Hanım, şu muhabirimiz ve kameramanımız, ikinci kameramanımız Rabia Hanım.
Right. Ay!
Ee, müzenin giriş ücretlerini e, ve içerinin tanıtımını dilinin döndüğünce yapmaya çalışacak.
<laughs>
İnşallah kısa kısa ve güzel bir çekim olacak. Kendisinden bayağı bir umutluyuz.
İnşallah.
Buyurun müzeye doğru gelin.
İnşallah güzel olur.
Hadi gidelim. Müze hemen önümüzde.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, bir, bilet paralı, on sekiz yaş altı ücretsiz. on sekiz yaş, yaş üstü ise yetmiş beş lira. Ee, müzeyi gezmeye girdik şimdi.
Geldik.
Gezeceğiz müzeyi.
Ya eskilerde ne kadar bunları böyle nasıl yapmışlar? Değil mi? Çok eski tarihe benziyor bunlar. İlk önce nereden başlayalım?
Bilmiyorum yani. Şuradan başlayarak biraz böyle gidelim. Yani bilmiyorum ki.
Gel geçek.
Tamam. Şunları. Ee, bence şuradan gidelim. Şöyle doğru. Şöyle yukarıdan gitsek, yukarıdan gitsek iyi olurdu ama aşağı daha iyi gibi görünüyor.
Geçeyim anne. Aşağıda gördüğümüzde balon vardı değil mi?
Etrafı biraz göstersene.
Şey,
Aa, buradan manzara çok güzelmiş. Bak bakın.
aşağıya gittiğimizde evet.
Ama uçurum, dikkatli olun yani. Böyle bir şeyler yapmışlar da oraya yaklaşırsan büyük ihtimal.
Yaklaşmayalım. Baksana ya nasıl yapmışlar evler oraya.
Aa, zaten buraya kadarmış.
Evler çok muazzam yani.
Hı. İçeri girilebilir mi?
Oraya bilmiyorum. Biz.
Bakalım bir.
Sen git bak, ben çekiyorum.
Tamam gel sen de bak.
Gelsene göster arkadaşlar burayı.
Çok güzel bir yer ya. Babamlar buraya gelmiş.
Odalar var. Hadi diğer tarafa gidelim. Burada zaten görecek bir şey yok.
Ne odası var? Zaten orada gezecek bir şey yokmuş.
Önce böyle bir şeyler bir şeyler var işte. Gerçekten bir şey olmadı.
Şurada abi oturuyordu. Orada ne var? Oraya girilebiliyor mu? Sorsana. Ne diyor? Şuraya.
Maskesi kilis, kilise için.
Maskesiz kilise içine girmek yasak ve tehlikelidir. Kiliseymiş bura.
Derin.
Vay. Kiliseye baksana ne çizmişler böyle. Resimler çizmişler. Ne olduğunu hiç bilmedim.
Ay iskeletonlar var.
Ay onları.
Maalesef şey, ebemiz girmek yasakmış.
Ebeveynsiz değil. Görüntü çekmek.
Ha işte görüntü çekmek yasakmış.
Ondan çekemedim.
Anlatamadım. O yüzden şu an dışlarını göreceğiz. Dıştan böyle biraz yakınlaşıp içeriye bakacağız.
Ha. Hayır, içeriye girebiliyoruz da arkadaşlar. Sadece şey yapamıyoruz. Görüntü çekemiyoruz. Yani video çekemiyoruz.
Evet.
Çok güzel bir yer, bakar mısın ya?
Ay şu beyaz şeye bak.
Oraya da gireceğiz. Uf, ne kadar büyükmüş ya. Şuraya gidelim mi? Şurayı çok merak ettim.
Tamam gidelim.
Aşağı iniliyor şuradan. Eh. Aa, burada bir şey yapıyor.
Dur okuyayım.
Ay burada bir şey yazıyor.
Göreme Açık Müze, Göreme Open Air Museum.
Buraya o, o, okumana gerek yok buraya.
Museum. Hı hı. Günahkarlar için af dileme Deesis. Müjde Anunciation.
O İngilizcesi, okumana gerek yok.
Hı hı.
Üstüne oku.
Beytüllahim'e yolculuk. Luluk.
Doğum.
Yolculuk. Doğum.
Üç cenazetti.
Üç.
Ey cenazemin tap.
Müneccim'in tapınması.
Ha.
Ba baklalı başkalaşım.
Okumana gerek yok bence. Onlar okur.
Hı hı.
Mısır'a kaçış. Burası bunu, bunu gösterme. Mısır'a kaçışmış bu. Bu da son yemek.
Ya okumana gerek yok dedim ya.
Judas'ın Judas Judas kim diyor? İ, ihaneti diyor. Neyse hadi. Gel devam edelim.
Biz de çocuk olduğumuz için bir şeyleri bilmiyoruz.
Oraya bakalım. Ha. Ya ilk defa görüyoruz burayı aslında.
Ha. Şuradan inelim mi?
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Vay. Orada bir şey var. Şat. Geliyorum. Hı.
Mevsimsel nedenlerden dolayı taş düşebilir. Dikkat.
Yavaş yavaş yürü. Yavaş.
Burada bir şey var. Evet.
İçeriye gir gel.
O taşlar kırık.
Gel. Şuradan giriliyor. Gel gel. Geçelim hadi gel. İçeriye geldik. Burası da kilise olmalı. Arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz. Bakalım burada neler var.
Hadi gidiyoruz efendim.
Ben nerede benim?
Vay. Burası mağara olmalı.
Diğer tarafa geçiş var.
Ha. Bunlar neyse. Hiçbir bilgim yok. Çıkalım. Böyle oymuşlar. Neden bunları oyduklarında hiçbir bilgim yok. Yere de böyle anahtar gibi bir şey yapmışlar. Gel. Şuraya da girelim. Burada çekmek yasak mı?
Azize Barbara Şapeli.
Tamam, okumana gerek yok.
Tamam gel. Bitti.
Azize Barbara şarabı buraymış.
Burada fotoğraf çekmek, video çekmek yasak.
Biz sadece dışarıdan çekiyoruz.
Hı hı, tamam hadi çıkalım. Gelsene. Hadi. Anlamadım ben.
Yine anlamadığımız bir şey.
Gel hadi. Hadi gel.
Burada bir işaret var. Bak burada bir işaret var.
Allah bakmak istiyorum.
Gidelim hadi gel. Bye. Daha burada bir sürü gezecek yer var ama biz maalesef azını çekebiliyoruz.
Ya şu an ben de çok yoruldum. Artık çok iyi oldu.
İki yolumuz daha var. Üç dört falan.
Evet. Aşırı yol var.
Vallahi çok büyük, bence buna yetmiş beş lira değer. Büyükler için.
Hı hı.
yetmiş beş T L olduğu için bence buraya yetmiş beş T L değer bile.
Biz şu an ücretsiz geliyor. Hı hı. Ha bu meyve ne mi?
Yaban mersin.
Seviyorum ama kendim de.
<laughs> Yenilmez o. Gidelim. Aa. Aa, şuraya gidilmiyormuş. Girilmez yazıyor.
Tamam gidelim de biz hangi yoldan gitmiştik?
Şu arkandaki. Aa. Boşuna geldik buraya. Kapalıymış.
Tamam hadi gel gidelim.
Vay, dışını da.
Hadi gel.
Böyle bir yer.
Gidelim o zaman.
Yukarıya çıkalım.
Hayır. Yeter artık hadi. Tamam mı?
Devam ediyoruz. Vay. Baksana şuranın güzelliğine ya. Burada da aynı yer var. Demin girdiğimiz yer gibi. Hadi. <laughs>
Çok güneşli ya.
Çektim seni ha.
Tamam.
Çekiyorum.
Tamam.
<laughs>
Ay. Ben yoruldum.
Demin girdiğimiz yer burası.
Ben iki dakika otursak.
Oturmayacağım ben. Gezeceğim. Ben senin gibi değilim.
Tamam. Gel.
Bayağı bitmişiz ama ha.
Daha dur gı. Gel şuraya. Buraya da çekeceğim.
Gezdik ya.
Bura. Vah.
Gezdik.
Buraya gezmedik canım.
Nasıl?
Aa, aynısı varmış burada da ya. Her şeyin aynısını aynısı yapmışlar.
Hayır, gezdik burayı bak.
Gezmedik. Şehadet.
Orada anahtar gibi işaret vardı ya, bak burada da var.
Şehadet, sana bir şey söyleyeceğim ama bak. Beni bir dinler misin? Bak biz yukarıya çıktık. Aynı yer değil burası.
Aslında aslında aynı şekilde yapılmış.
Evet. Ama şu dışında.
Bak burada da taş var.
Şu dışında.
Hı.
Şu. Büyük büyük. Hayır büyük olan.
Şu hayır vardı.
Yoktu hadi ya. Şuraya.
Bayağı bir silinmiş burası.
İçinde bir şey mi var? Ana. Çok değişik.
Ne var? Ay çok mu?
Gidelim.
Ha, gidelim. Çok gerici.
İşaret nereye? Şuraya gidiyoruz.
Merhabalar. Videoyu abone olup like atmayı unutmayın. Bye.
Yok, burası yeraltı şehri değil. Burası
Salgın işçilere benziyor.
bir, işte Milli Medeniyetler Parkı falan ilan edilmiş galiba. Seks, e, iki üç katlı bir yere benziyor ama e, şey buraya sadece müze kartla giriliyor ama e, çocuklar da bedava girebiliyor. Müze kartı falan gerek yok. O yüzden biz girmedik. Hiç gerek yok. Çok büyük bir yer değil. Daha önemli yerlere gideriz. Ama Göreme'ye, Ürgüp'e geliyorsanız mutlaka yanınızda müze kartla gelin. Çünkü birçok yerde işe yarıyor.